Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A San Andres oynuyoruz. Yine bir tane yarışma yapacağız.
Hem de süreli.
Arkadaşlar parkur hazırladım gördüğünüz gibi. Şey sen bir kamera tut, ben bir arkadaşlarımızı. Kamerayı bilgisayara doğru tut. Elini fazla gösterme kameraya.
Arkadaşlar bakın.
Gözüküyor mu? Dur dur Mustafa çekil. Saniye şeyini gösterme. Tamam. Arkadaşlar ben size göstereyim böyle böyle. Arabalarımız var. Şimdi size gösterinin arabalarını vereyim, göstereyim arkadaşlar. Canavar arkadaşlar.
Yerleri görünmüyor. Tamam görünüyor.
Neyse arkadaşlar hadi başlayalım.
Süreyi başlattı zaten.
Şey gibi tek ben mi yapayım?
Süreyi başlattı ki Mustafa.
Mustafa durduralım.
Zaten hep bana yaptı.
Ben sana başla diyeceğim. Arabalarımız da burada arkadaşlar. Çekiyorsun değil mi Şevki? Tamam. Arkadaşlar bugün ben oynayacağım. Yani yarışma yapmayacağız. Şu iki arabayı, iki canavarı yarıştıracağız arkadaşlar. Hangisi daha çabuk ve daha çok arabayı parçalayarak geçecek? En önemli iş kamyonu geçmek. Kamyonun önünden bir geçersen var ya. Lan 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 lan. Canavara ne yaptı göster, gördün mü Şevki? Usta şarjı tak onu. Şarj aletini getir. Arkadaşlar. Şimdi size ufaktan parkuru gezdireyim. Arkadaşlar bu G T A azıcık. Tabii böyle araba çalıyorsunuz. Ama bakmayın arkadaşlar ona. Gerçekte böyle asla yapamaz.
Mustafa
Babamın ışığı kapalı tut. Arkadaşlarımız göremez. Neyse arkadaşlar şu arabayı koyalım. Bu araba parkurdan değil arkadaşlar. Çek azıcık çek, benim olduğum tarafları çek.
görünmüyor.
Parkur başlasın.
Görünmüyor ki.
Çek hep benim olduğum tarafları. Çek çek. Ha, çeksene. Sallama. Tamam Mustafa. Başlatabilir misin? Dur dur be. Başlat.
Mustafa. Aşağı bastı Mustafa. Hadi gel sen bunu tut, ben onu yapayım.
Arkadaşlar başlıyoruz birinci arabamızla. Vaa! Vaa!
Ay ay ay. Kötü bir performans yaptı arkadaşlar. Yani ben böyle beklemiyordum. Aha, arabalarımız yok olmuş. Oh. Arkadaşlar şimdi bunu geçeceğiz. Arkadaşlar yaptık yaptık be. Oba.
Sen suyu kapat.
Şurayı kapat. Bak getir. Sa- kaç saniyede yapmışız?
elli dokuz elli iki saniye yapmışsın. Göster. Abi.
Yani.
Sevgi, sevgi gösteriyor sana. elli dokuz elli iki saniyede. Sen. Sen.
Dur dur daha başlatmayın. Şey tamam dur şuraya bak.
Yapayım mı?
Yap yap yap. Arkadaşlar azıcık videoyu bozulttum.
Attım oraya. Arkadaşlar bu kanalımıza
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
iki milyon like gelsin.
Arkadaşlar on yedi aboneyiz.
Arkadaşlar bu videoda on
on yedi abone plaketi diye bir şey yok arkadaşlar. Oh. Sizce atlar mı itfaiye arkadaşlar? Atlayamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bir arabadan da artık ne istiyorsunuz ya? Şey ki. Dur abim dur. Arkadaşlar arabalarımız olmadığı için arabalarda takla atıyor. Bunu trafiğin içinde deneyeceğiz.